İyi akşamlar arkadaşlar. Yine yepyeni bir konuyla kanalımdayız. Evet, bundan bir önceki videomda hatırlarsanız Ocak ayının ortasından itibaren hava şartlarının değişeceğini ve özellikle Ocak ayının 20'sinden sonra kutup soğukları kadar soğuk havaların geleceğini söylemiştik. Herhalde tahminlerimiz gerçekleşecek gibi arkadaşlar. Çünkü Türkiye Salı gecesinden itibaren Balkanlar üzerinden gelecek olan yeni bir soğuk ve yağışlı sistemin etkisi altına girecek. Şimdilik veriler bu yönde arkadaşlar. Ve şu anda yağmur şeklinde devam eden yağışlar Salı gecesinden itibaren hava sıcaklıklarının hızla düşmesine bağlı olarak önceleri Trakya, daha sonra Marmara, Batı ve Orta Karadeniz, İç Anadolu'nun kuzey kesimleri, Kuzey ve İç Ege ile Göller bölgesinde karla karışık yağmur ve yer yer kar şeklinde olacak gibi duruyor arkadaşlar. Hava sıcaklığındaki bu hızlı düşmeye de bağlı olarak yurdun kuzey ve iç kesimlerinde yer yer kuvvetli buzlanma görülebilir ve dolayısıyla yola çıkacak vatandaşlarımızın bu konuda tedbirli olmaları da gerekmektedir. Peki bu soğuk ve yağışlı sistem ne kadar devam edecek? Yapılan son gözlemlere göre arkadaşlar bu soğuk ve yağışlı sistem çok hızlı hareket ediyor ve dolayısıyla ülkemizde de çok fazla oyalanmayacağı benziyor. Özellikle kar yağışının hızlı bir şekilde hafta sonuna doğru doğu kesimlere gidip daha sonra yurdumuzu terk etmesi bekleniyor. Fakat hafta ortasından itibaren özellikle gece ayazlarının yurdun kuzey ve iç kesimlerinde yer yer kuvvetli olacağını tahmin ediyoruz. Özellikle Karadeniz'in iç kesimleri ve iç ve Doğu Anadolu'nun kuzeyde kar yağışlarının yer yer etkili ve sürekli olacağını tahmin ettiğimiz için vatandaşlarımızı bir kez daha uyarma gereğini hissediyorum. Daha sonradan ne olacak peki? Hava şartları ayın 20'sinden sonra özellikle daha çok değişmeye başlayacak ve daha önceki videomda da belirttiğim gibi eğer verilerde şu anda bir değişiklik olmazsa ki olmayacak gibi duruyor. Özellikle Ocak ayının 25'ine doğru arkadaşlar yurdun kuzey kesimleri yeni ve daha soğuk bir yağışlı sistemin etkisi altına girecek. Ve hava sıcaklıkları özellikle Ocak ayının sonları ve Şubat ayının başlarında yurdun iç ve doğu kesimlerinde yer yer mevsim normallerinin altında seyredeceğini düşünüyoruz. Peki bu soğuk ve yağışlı sistemlerden sadece ülkemiz mi etkilenecek? Tabii ki hayır. Özellikle buradan Avrupa'ya gidecek olan vatandaşlarımız varsa onları da uyarma gereğini yine hissediyorum. Özellikle Almanya'nın kuzeyi, Belçika, Hollanda, Danimarka gibi ülkelerinde yine şiddetli kar yağışları ve fırtınalardan etkileneceğini düşünüyorum Ocak ayının sonlarında özellikle. İngiltere'de de yine şiddetli fırtına ve şiddetli, şiddetli yağışlar etkili olacak. Bunun nedeni ne peki? Bunun nedeni arkadaşlar Polar Vortex dediğimiz kutup hücresinin özellikle Ocak ayının 20'sinden sonra genişleyecek olması. Çünkü elimizdeki Arktik salınım ve Kuzey Atlantik salınım verileri bunu gösteriyor şu anda. Polar Vortex genişlediği zaman, yani kutup hücresi genişlediği zaman dolayısıyla Arktik hava kütleleri Kuzey ve Orta Avrupa'ya çok rahatlıkla gelebiliyorlar ve hava sıcaklığı özellikle önemli ölçüde düşüyor. Adeta kutup koşullarını Kuzey ve Orta Avrupa'ya taşımış oluyorlar arkadaşlar. Bu her sene olmaz. Bu bazı kışlarda olur. Mesela şimdiye kadar hangi kışlarda oldu? Şöyle bir yakın tarihimize bakacak olursak özellikle 1982-83 kışı ve en fazla 1984-85 kışı arkadaşlar. Yine aynı şekilde 1995-96 kışı ve özellikle bakın 2005-2006 kışı ve 2011-2012 kışlarında Polar Vortex'in oldukça genişlediğini ve özellikle kutup koşullarının Kuzey ve Orta Avrupa'ya taşındığını çok rahatlıkla görebiliyoruz. Bunun tabii ki pek çok nedeni var. Bunun bir nedeni de üst batı rüzgarlarındaki meydana gelen salınımlar. Bir diğer nedeni ise Golfistrim akıntısında zaman zaman meydana gelen yavaşlamalar. Zaten geçtiğimiz yaz NASA bir açıklama yapmıştı. Özellikle Golfistrim akıntısında bir takım yavaşlamalar meydana geldi ve bu yavaşlamaların ileride özellikle Kuzey ve Orta Avrupa'nın iklimini derinden etkileyeceği konusunda bazı uyarılarda bulunmuştu. Çünkü Golfistrim akıntısı Kuzey ve Orta Avrupa'nın iklimini oldukça yumuşatıyor arkadaşlar. Ve özellikle Kuzeybatı Avrupa kıyılarının iklimini enlemine bulunduğu enleme göre oldukça kışları ılık ve yumuşak geçmesine sebebiyet veriyor. Fakat Golfistrim akıntısının yavaşladığı yıllarda, işte az önce örnek verdiğim yıllarda arkadaşlar, kışları çok sert geçiyor. Ve dolayısıyla olumsuz hava şartları toplumları derinden etkiliyor arkadaşlar. Bu sene de yine özellikle Ocak ayının 20'sinden sonra böyle bir tablonun gerçekleşme olasılığının yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Evet, şimdilik söyleyeceklerim benim bu kadar. Ama önümüzdeki haftalarda yine verileri güncelledikçe sizlere yine canlı canlı böyle taze veriler, bilgiler vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın diyoruz.